Kayıttayım bu arada.
Ben de kayıttayım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
O zaman kısa bir Kapadokya değerlendirmesi alalım.
Alalım. Kapat.
Adım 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 Türkiye'ye hoş geldiniz.
<laughs>
Teker teker Türkiye.
Şimdi nereye gidiyoruz? Dur, öncelikle Kapadokya'ya hoş geldik. Kapadokya'ya geldik saat 9'da.
Evet bak önce şu sağ taraftan bir manzara göstereyim sana.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım bak. Şimdi manzaraya doğru gidiyoruz ve Uçhisar'a gidiyoruz.
Uçhisar.
Uçuyor.
Ha, Uçhisar tamam. Yalnız biz bayağı böyle şehri geziyoruz ya.
Aha.
İnsanlar bayağı motoru görüyor ve bakıyorlar yani. Hani bu motor ne diye. Hani tamam bir turist geldi diye bir bakış var.
Tabii tabii ciddi merak ediyor. Evet, ilgi çekiyor.
Ama yani biraz önce pide yediğimiz yerde <laughs> pide ustası gelip bu motor ne abi?
<laughs> Evet ya gördüm.
Ne kadar güzel gözüküyor abi motor dedi yani.
Evet.
Hani
Valla minibüse dikkat et.
geç.
Katil koça dikkat. Hı.
Yani gerçekten ilgi çeken motor. Bunu şey için söylemiyorum hani. Öyle farazi konuşmuyorum. Hakikaten insanlar soruyor yani şeyi.
Ciddi bana da çok soran oldu.
Evet.
Ve şeyi de anlıyor millet mesela. E6 motoru var bunda falan diyor. Ciddi bakıyor, gidiyor evet.
Evet evet. O yandaki süspansiyondan böyle abi şu motora benziyor, şu oluyor falan filan diye.
Anladım. Evet. Evet. Bak ileride sol tarafta çok güzel bir seyir tepesi var burayı görebilen. Ama önce biz bir Uçhisar'a gidelim abi.
Tamam.
Ondan sonra bu seyir tepesine geri döneriz.
Olur. Ben ilk defa hayatımda ilk defa Kapadokya'ya geliyorum.
Evet. Ha, tamam bak abi sola bak. Yani asıl merkezi burası. Böyle küçük küçük bir sürü yer var.
Ha,
Uçhisar başka bir açık hava müzesi. Bunların hepsi böyle kendi içinde semt semt müzeler. Ortahisar var.
anladım.
En büyüğü Göreme. En merkez gibi düşün.
Anladım. Oh.
Fena yer ya burası.
Kapadokya'dan günaydın. Sabahın 5'i.
Günaydın.
Vallahi çok zor kalktık ama değdi gerçekten manzaraya. Bu Kapadokya belki 10. gelişim. Bir defa balona binmek için bu saatte kalkmıştım. Hiç izlemek için kalkamamıştım. Bu ilk oldu kalkmak ama çok güzel bir yerden müthiş manzara oldu. Değdi gerçekten.
Ben ilk defa geliyorum Kapadokya'ya. Bayağı güzelmiş hakikaten. Balonları görünce anladım yani şeyi, durumu. Sabah da çok güzel, çok güzel uyandık.
Biraz yağmur yağabilir diye gece korktuk. Böyle bir teğet geçmişti. Acaba dedik sabah da yağmur olur mu ama yok. Mis gibi uyandık vallahi.
Çok güzel hava oldu ya. Bu balon, Kapadokya'da balon turu hakikaten Türkiye'de yapılacak bence ilk 10 aktivite arasına girer. Ama bence izlemesi kesinlikle daha keyifli. Yani içine bindiğin zaman hiç gitmiyor, etmiyor falan. Hele inmesi inanılmaz tehlikeli. Bayağı kaza riski bence yüksek. En güzeli çok güzel bir seyir noktasına gelin böyle. Keşke bir kahve falan alsaydık sadece.
Evet.
Onu unuttuk. O kadar böyle ayılamadan geldik ki.
Neyse.
Yolculuktan da çok az bahsedelim. Böyle gözlerimizi zor açıyoruz ama bugün yolculuğun 3. günü. Yine rotanın üzerinde olmaması gereken bir yer Kapadokya aslında. Hızlıca İran'a gitmemiz gerekiyordu ama biz gene sanki aylarca vaktimiz varmış gibi böyle dolana dolana gidiyoruz. Ama bu da değdi. Bundan sonra da Mardin'e gideceğiz. Bence orası da çok keyifli olacaktır.
Dur dur, çok dengesiz duruyor. Ha? Su bu.